Ali Bey, iyi günler. Sizin köy enstitüsü e, hocanız olduğunu duydum. Onun üzerine biraz geniş detaylı bilgi alırsak seviniriz.
Evet. Sorunuz çok güzel ve biraz derininden alırsak iyi olacak. Şimdi Osmanlı Devleti kurulduktan sonra padişah Sarı Saltık'ı, Horasan erenlerinden Sarı Saltık'ı Balkanlara gönderiyor. Diyor ki git oraları Müslümanlaştır, imparatorluk içine alalım diyor. O da gittiğinde ılımlı bir politik olan Bektaşiliği öğretiyor Balkanlara. Bektaşilik çok hoş bir felsefe olduğu için halk benimsiyor onu. Diyor ki siz bizim imparatorluk içine girmeyi isterseniz size hiçbir zarar vermeyeceğiz. Kendi örf adet gelenekler her şeyinizde serbest olacaksınız. Yalnız ufak bir vergi vereceksiniz diyor. Bu da Voyvoda tarafından toplanacak diyor. Halk bayağı hazırlanmış. Hadi gelsin ordumuzla imparatorluk içine girelim diyorlar. Ordu geliyor. Tabii kral karşı çıkıyor. Karşı çıktığında kralın tabii ortadan kaldırılması gerekiyor. Kralı öldürülünce karısını alıyorlar. Saraya götürüyorlar. Karısıyla evleniyor. Padişahlar kızlarını cariye yapıyorlar. Bu defa saraya Hristiyan kanı akmış oluyor. Bunların çoğalmasıyla Hristiyanlar saraya, yani yönetime sahip oluyorlar. O zaman e, diyorlar ki biz bunlara, krallarımızı bunlar öldürdü, bizi buraya getirdi. Öfke çıkarmak için halka baskı yapalım diyorlar. O zamanki Yörük ve Türkmen aşiretlerini dağlara hapsediyorlar. Hatta Avrupa'dan şey getiriyorlar, yazarlar getiriyorlar, Türk halkını kötüleyin diyorlar. O zaman tabii Osmanlı deniyordu.
Barbar Türkleri ortaya atmışlardı, o değil mi?
E şimdi kötüledikçe halk silmek zorunda kalıyor. Bu silmeler Yavuz Sultan Selim zamanında da kıpırdanışta katliamlara kadar gidiyor. Arkasından Hristiyan padişahlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kötüleme, aşağılama on dokuzuncu yüzyıla kadar sürüyor. O zaman Avrupalı seyyahlar Türkiye'ye geldiği zaman bakıyorlar ki işin çok yanlış olduğunu görüyorlar. Ya diyorlar bu halk pırıl pırıl insanlar. Neden bunları bu saray yönetimi kötülüyor? Onlar savunuyor bizi de yavaş yavaş bir nefes almaya başlıyor. Bakın Hristiyanların bazıları kötülüyor. Diğer seyyahlar da bizi savunuyorlar ve biz nefes almaya başlıyoruz. Şimdi ondan sonra Osmanlı Devleti zamanında köyler kurulmaya başlayınca hala o Osmanlı yönetiminin kalıcıları, kalanları, zihniyetinde olanlar Köylere ikinci, üçüncü sınıf muamelesi yapmaya başlıyorlar. Diyorlar ki ya bunlar nasıl olacak? Hatta Osmanlı yönetimiyle Yörük ve Türkmen aşiretlerinin arası açıktır. Hatta onlar şöyle derler. Onlar ekmede yok, biçmede yok, yemede ortak Osmanlı diye onu sarayı süslerler, şey, suçlarlar. Sonra Türkiye'de aydınlar toplanıyorlar. Diyorlar ki ya bu köyleri bir nasıl kalkındırırız? Düşünüyorlar, taşınıyorlar. O İsmail Hakkı Tonguşlar, Hasan Ali Yücel'ler bir grup oluşturuyorlar.
Rahmetle anıyoruz onları bugün.
Ve onlar grup oluşturduktan sonra bu köy enstitüsü formülünü ortaya atıyorlar. Tabii önce bir iki deneme olmuş eğitim şeyle eğitmenler yönetim zamanında ama onlar pek tutucu olmamış. Yani yetersiz olmuşlar. Bunu daha genişletelim demişler. Köy enstitülerini kurmaya karar vermişler. Şimdi on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta çıkan bir yasayla köy enstitülerinin kurulması sağlanmış oluyor. Bunlar günümüze kadar yirmi bir bölgeye yayılıyorlar. Şimdi bu yirmi bir bölgeye yayılınca öğretmenler kırk dört yılında göreve başlamaya başlıyor. Görevde öğretmenlerin çok aydın oluşu, ağaların, imamların, marş, marşalcıların yani Amerikancıların işine yaramıyor. Hatta elli iki yılında o zaman Demokrat Parti var Türkiye'de. Menderes'e diyorlar ki mesela Doğu'nun ağaları, biz diyorlar şeye sahip olamaz olduk köylere. Neredeyse isyan çıkaracak, hak istiyorlar, sömüremiyoruz diyorlar. Bu da öğretmenlerin yüzünden oluyor diyorlar. Uyandırıyor köylüyü diyorlar. Ne yapalım? Kapatın bunları diyorlar. Peki doğru değil mi? Doğru ama işimize yaramıyor. İmam diyor ki ben diyor paralı muska yazamıyorum ya. Öğretmen ilaç getiriyor. <laughs> Ya doğru değil mi diyor. Menderes bunu söylemiş. Doğru değil, doğru ama işimize yaramıyor. Marshall yardımından bize para verin diyorlar. Köy enstitülerini kapatırsanız veririz diye onlar da kıskaç alıyorlar. Şimdi diyorlar ki ya iyi güzel anladık da aranan gerçek bu. Bunu aslında doğru çalışıyor ama ne yapacağız? Nasıl kapatalım? Adamla dost doğru çalışırken kolay ya diyorlar. Nedir? Bunlara biz komünist deyiverelim. Bak deyiverelim. Ya kim komünist be kardeşim? Bak o zamanki kalkınmayı gerileten mi yoksa ilerleten mi? O zaman tuttu okulları kötüledikleri gibi köyde çalışan öğretmenlerin arkasına da birer köylü taktılar. Dediler ki siz de bunları kötüleyin. Ne diye? Komünist deyiverin bunlara. Tamam. Başka bir şey istemiyoruz. Biz onun çırasını yakarız. Birçok öğretmen de bu yönden mağdur oldu. Sürgünlere girdi. Cezaevlerine girdi. Ama yılmadılar. Değerli öğretmenler bu mücadeleyi sürdüreceğiz dedi. O zaman peki ne yapacağız? Kapatalım dediler.
Hatta dediler ki bak sizi iktidara getiren biziz. Eğer bunları kapatmazsanız iktidardan sizi düşürürüz diye tehdit ettiler. Onun üzerine de köy enstitüleri kapatıldı. Ben de elli üç yılında elli iki elli üçte mezun olmam gerekirken o yaz Amerikalılar geldi, teftiş yaptılar. Teftişinde bir defa okulun kuruluşunun çok iyi olduğunu anladılar ama işlerine yaramadı. E bunun karşılığında modeli de çaldılar. Bakın modeli de çaldılar. Hem beğenmiyorlar hem modeli de çalıyorlar.
Amerika'ya götürüp orada yaptılar.
Çaldılar. Köy enstitüleri kapattılar. altı yıla çıkardılar. Adına ilk öğretmen okulu dediler. Ben mezun olamayınca o yaz öğretmen okuluna da devam ettim. Köy enstitüsünün sonu ilk öğretmen okulunda ilk mezunuyum. Ben o köy enstitüsü programını tamamladığım için mutluyum. Hatta şöyle yapıyorlardı. O Osmanlı döneminde diye de şu şeyde köy enstitüsü zamanında köy çocukları nasıl yetiştirelim? Köyden alalım. Dört dörtlük yetiştirelim. Kendi köyüne verelim. Köyünü kalkındır arkadaş. Seni biz donattık. Bir köylü bütün yönleriyle nasıl kalkındıracaksan o bilgi beceriye sahip olarak seni oraya veriyor. Bütün köyün her şeyi ona bağlı oldu. Bu eğitim, öğretim yönünden her türlü tarımsal çalışma. Bir köyün doktoruyduk. Köyün öğretmeniydik. Köyün çiftçisinin başıydık. Köyün inşaatçısıydık. Köyün her türlü sorunlarına biz cevap veriyorduk. Bize sormadan köylü bir şey yapmıyordu çünkü biz doğru yapıyorduk. İnşaat mı yapıyorduk? Evvela planını çiziyorduk. Şuraya şu pencere konacak, buraya bu olacak. Bize sormadan temel bile atmıyorlardı. Öyle bir köylüye sahip oluyorduk. Sonuçta evet.
Ama şimdi belediyelerimiz yap yık yap yık yandaşıma para kazandır cesine.
Ha. O ticari bir şey. Rantçılık yapıyor onlar. Bir yola bakıyorsun, biri asfalt yapıyor, biri geliyor yarıyor. Biri geliyor bilmem ne yapıyor. Onlar menfaatçilikten kaynaklanıyor. Şimdi bizim köyler...
Burada da köy enstitülerinin değerini halkımız bilmesi lazım.
Hı? Yalnız şu var, bugün artık toplum köy enstitülerinin çok kıymetli bir eğitim kurumu olduğunu kavradığı zaman diyelim ki on tane buraya ziyaretçi gelmişse sekizi lanet okur. Niye? Yazıklar olsun bu köy enstitüsünü kapatanlara diye. Kıymeti anlaşıldı ama köprü karşıya kadar kaldı.
Geç kaldı.
Tren gitti. Herkes şimdi arayış içinde. Acaba diyorlar yeniden köy enstitüleri kurulabilir mi? O ayrı bir soru. Bana sorduklarında ben diyorum ki bakın o zamanki çağla şimdiki çağ arasında kısa da olsa çok farklılıklar var.
Bugün onu yakalamak gereği de yok. Neden? Çünkü o zamanki şartlar bugünden çok geride kaldı.
Evet.
Kazma kürekle biz çiftçilik yapıyoruz. E şimdi traktör var, bilmem neler var, bilgisayar var. O zaman şunu söylüyorum. Evet, bir gün gelir açılır ama çağa uyarlayan bir ekiple köy enstitüsü formüllerinin yeniden düzenlenmesi yok lazım. Yoksa onu da evvela yetiştirmek lazım. Yeni Tonguçların, yeni Hasan Yücel'lerin çağa uyan ekibinin ortaya çıkması lazım. Bu bakımdan o biraz mazide kaldı gibi geliyor bana. Ama umutları yitirmemek lazım.
İnşallah. Ali Bey, sizin e, anlatımınız için çok çok teşekkür ederiz.
Ayrıca.